Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey tanıtmak istiyorum. Yani şunu tanıtacağım. Modsuz yaptım. Hiç mod falan yok. Versiyonu şöyle göstereyim. 1.8 versiyonu. Buradan böyle <clears throat> içine yaratık hapsettiğinizde çıkmaya çalıştığında direkt buna giriyor. Creative'de oynadığınızda direkt giriyor. Stüdyoda oynadığınızda böyle yavaş yavaş gidiyor gibi oluyor. Öbür tarafa çıkıyor. Creative'de oynayın. <clears throat> Böyle <clears throat> yaratık şimdi siz böyle ruh kumundan atlayarak la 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 diye gelirsiniz. O da gelir. Buraya bir tuzak kapısı koyarsınız. Tuzak kapısı koyarsınız. Ryan ayrıca bu yakında şey de gelecek. Neyse. Şuraya girersiniz. Bunu kapatırsınız. Yani açık bırakırsınız. Kaçarsınız yaratıktan. Böyle o size bir şey yapmadan direkt siz böyle çıkarsınız. Şuraya atlarsınız. Kapıyı kapatırsınız. İstese de çıkamaz. Veya buraya da canavar çözülüyor arkadaşlar. Hapsedebilirsiniz. Şimdi ben bunu nasıl yaptım? Gerekli olan bir obsidian. Her zaman bildiğiniz gibi çakmak. Şimdi biz bunu yapalım da siz dekorasyonu kendiniz halledersiniz. Mesela bakın şuraya bir pigman geldi. Buradan çıktı da. Obsidyenleri alıyoruz. Şöyle istediğiniz büyüklükte bir duvar oluşturuyorsunuz. Ya normalde bazı arkadaşlar yapamıyordu. Eskiden ben de yapamıyordum. Yani 1.8'de ne oldu şimdi bilmiyorum da. Bir şeyler oluyor, bir haltlar dönüyor da. Hadi bakalım ne dönüyor. Hemen buraya sağ tıkladığınızda bu çıkıyor. Direkt kocaman bir duvar. Bundan sonra buraya aynı şeyi yapıyorsunuz. Ben bir videoyu durdurup yapayım da arkadaşlar ondan sonra. Evet arkadaşlar yaptım. <clears throat> İşte siz bunun üstünü kapatırsınız. Aynı şunun gibi bir tuhaf tuhaf şeyler yaparsınız. Ben bunu uydurdum. <clears throat> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Oha. Pigman portalın içine geçmiş. Dünyayı kendi dünyasına gitmiyor.
Böyle siz aynen bunun gibi böyle bir giriş kapısı hazırlarsınız. Böyle şöyle buradan. Arkadaşlar bu arada ben size bir bilgi de vereyim. Şöyle paket buz yazarsanız 1.8'de paketlenmiş buz var. Yanına yani lav koysanız, lavın içine de koysanız buz erimiyor. Bu paketi var ya. Böyle yapıyorsunuz. Üstünü ister kapatın ister kapatmayın. Yine yaratık koyarsanız bunu lay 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 derken Creative'de oynadığınız için pat diye gidiyor. Creative'de neden oynayın? Creative'de 1.8'de şöyle geçiyor da. Böyle hemen atlıyorsun. Böyle hemen atlıyorsun, geçiyor. Hemen gördüğünüz gibi arazi indiriliyor dedi. Ve Nether'a hemen geldik. Sonra filmlerden falan kaçmak istiyorsun. Hemen 2 dakikada atlıyorsun, gidiyor. O kadar. Evet arkadaşlar, bu videoda güzel bir şey yani yapabildiysem, yani bahçenize falan yaparsanız güzel olur bu şey tarz bir şey. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ayrıca yaratıklar şuradan geçemiyor pigmen dışında. Pigmenler lavda olduğu için şuradan anca birkaç günde geçerler. Siz hemen koşuya basarak zıplaya zıplaya lay lay lom diye gezersiniz. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Arkadaşlar bu arada üstünü denerseniz üstü her arkadaşın bildiği gibi olmuyor. Üstü olmuyor. Portalın sesini de hiç sevmiyorum. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Şunu siz örnek olarak yapabilirsiniz videoyu durdurarak. Böyle etrafına 3 blok kalkan, yanına bir şey falan. Az önce ben zombi öldürdüm burada. Arkadaşlar bahçenizi, dekorasyonunuzu güzelleştirebildiysem ne mutlu bana. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.